Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizlerle beraber bir telefonun kutusunu açacağız. Elimde şu an Xiaomi'nin Redmi Note on beş G modeli var. Biliyorsunuz Xiaomi son dönemde arka arkaya çok fazla sayıda akıllı telefon satışa sundu, piyasaya çıkarttı ve kullanıcılarla buluşturdu. Ve gerçekten de ürettiği modellerle çok fazla kişinin beğenisini kazanıyor. Bunlar arasında Xiaomi Mi on bir Lite modeli de bulunuyor. Yakın zaman içinde piyasaya çıkan taze modellerden bir tanesi. Onun da incelemesi birkaç gün sonra sizlerle beraber olacak. Bu videomuzda ise Redmi Note on beş G modelini kutusundan çıkartacak ve özelliklerine yakından bakacağız. O, o zaman çok fazla vakit kaybetmeden hemen kutusundan çıkartalım. Evet, Redmi Note on beş G modeli elimde şu an. beş G destekli bir model. Şöyle hemen alt taraftan bakacak olursak Redmi Note on beş G Aurora Green e, renkli modeli bizlerle. dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama kapasitesine sahip. Şimdi yavaş yavaş kutusunu açalım. Telefonun kutusundan neler çıkacak, içeriğinde neler var. Burada yetkili teknik servislerin bulunduğu bir kağıt yer alıyor. Designed by Redmi ve telefon karşımızda. Hemen şurada özelliklerini görebiliyoruz aslında. MediaTek Dimensity yedi yüz serisi yedi nanometre bir işlemci yer alıyor. beş G desteğine sahip. doksan hertz altı nokta beş inç boyutunda dot display bir ekranımız var. kırk sekiz megapiksel üçlü kamera kurulumumuz var. beş miliamper kapasitesinde bir batarya ile beraber geliyor ve on sekiz watt hızlı şarj desteği gösteriyor telefon. Şimdi telefonu şöyle kenara alalım. Birazdan tekrar geleceğiz. Kutu içeriğine bakalım neler varmış burada. Şunu kaldırdığımızda burada şarj cihazı vesaire falan karşımıza çıkıyor. Şarj cihazını çıkartalım bakalım kaç wattlık bir şarj cihazıymış. Evet, yirmi iki buçuk wattlık bir şarj cihazı, şarj adaptörü çıkıyor karşımıza bu telefonun kutusundan. Burada bir de yine yan tarafta U S B kablosunu görebiliyoruz. Bir kulaklık vesaire falan şu an burada göremiyorum. Yok galiba. Burada da yok. Evet. Belki şimdi kutu içeriğinde genellikle Xiaomi'nin pek çok modelinde görebiliyoruz. Bazı modellerde oluyor. Ee, şöyle gösterelim. Burada bir silikon kılıf olabilir. Evet, burada sim kart iğnesini görüyoruz. Yine diğer detaylar da burada. Burada yine bir kitapçık. Yine güvenlikle ilgili kitapçıklar, garanti belgesi ve silikon kılıf da burada bizlere sunulmuş durumda. Evet, şimdi telefona dönelim. Şöyle çıkartalım. Ve dediğim gibi yeşil renkli Aurora yeşil renkli modeli, şu belgeyi de şu kağıdı da şu etiketi de şuradan çıkartalım. Ve telefon bu şekilde karşımızda, ışığa göre görüyorsunuz siz de renk değiştiren, ışık oyunu yapan bir model olmuş.
E, Redmi beş G logosu burada yer alırken burada sertifikasyon, e, yazıları ve burada da geniş bir kamera alanı yer alıyor. Hemen kameralardan kısaca bahsetmek istiyorum. kırk sekiz megapiksel üçlü kamera dizilimine sahip telefonda. Burada kırk sekiz megapiksel ana kameramız olurken diğer ikisi ise iki megapiksel makro ve iki megapiksel derinlik sensörü şeklinde karşımıza çıkıyor. Zaten incelemesinde detaylı olarak sizlere bahsedeceğim ama, e, telefonun ana kamerasıyla beraber Full H D video kaydı yapabildiğini söyleyeyim. Ön kamera ise yine Full H D video kaydı yapabilen bir, e, ön kamera ve sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip bir, e, kamera oluyor. Telefonda bir taraftan açılsın. Ekrana şöyle yandan bakacak olursanız burada bir koruma filminin yer aldığını göreceksiniz. Bu da önemli ve beş G logosu karşımıza çıktı. Bu arada ekran altı nokta beş inç büyüklüğünde I P S L C D bir panelden oluşuyor ve dediğim gibi doksan hertz tazeleme hızına sahip bu ekran. dört yüz nit parlaklık seviyesine sahip olması da bu segment için gerçekten de önemli bir detay. M I U on iki, M I U I daha doğrusu M I U on iki yazılımıyla beraber geliyor telefon. Böylece gerçekten de güncel bir işletim sistemi deneyimi sunacak bir model oluyor. Android on bir işletim sistemine sahip olduğunu da söyleyeyim. Telefonun kurulumunu daha sonra ben yapacağım. Şimdi sizleri onunla sıkmayayım ama çevre detaylarına bakmaya devam edelim. Burada parmak izi sensörünün olduğunu görüyoruz. Alt kısma baktığımızda U S B C portunun, hoparlör mazgalının olduğunu burada görmek mümkün. Üst tarafta ise, e, yine burada kulaklık girişinin olması önemli bir detay. Telefon işlemci hanesinde dediğim gibi MediaTek'in yeni işlemcilerinden bir tanesi Dimensity yedi yüz beş G destekli modeli bulunuyor. Telefonda yine az önce de burada söylediğim gibi dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı mevcut durumda. Detaylarını daha sonra detaylı sizlerle paylaşacağım incelemesinde. Ee, ama son olarak fiyatlarından bahsetmek lazım. Xiaomi Redmi Note on beş G modelinin fiyatı üç bin altı yüz kırk dokuz T L olarak bizlerle olacak piyasada ve on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar da Xiaomi'nin Redmi Note on modelini satın alan kullanıcılara fatura tarihinden itibaren ilk altı ay içinde bir kez ücretsiz ekran koruma garantisinden faydalanabileceklerini müjdelediğini de söyleyeyim. Detaylarından daha sonra sizlere yine bahsedeceğim, anlatacağım zaten bol bol. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Kutusunu açtık Xiaomi Redmi Note on beş G'nin, artık incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.